Evet, döviz kazandırıcı bir başka sektöre bakacağız. Yurt dışı gayrimenkul satışı ile ilgili. Yabancılara ne kadar gayrimenkul satabiliriz ya da sınırları nasıl zorlayabiliriz diye düşünmemiz lazım. Elbette yabancıya konut satışı, gayrimenkul satışı konusunda kamuoyunda bir yanlış algı da var. Yani her şeyin haraç mezat yabancılara satılmasına karşı olan bir kesim var. Ama biliniz ki yabancı buradan satın aldığı gayrimenkulü sırtına alıp gitmiyor. Bu ülkede kalıyor sonuçta ve ülkede katma değer yaratıyor. Yerleştiği takdirde çok daha yüksek bir katma değer ortaya çıkabiliyor. Türkiye'de yabancıya konut satışı %4-5 seviyesinde şu anda. Maksimum çıktığı aylarda %6'yı gördüğümüz zamanlar oldu ama bir örnek verirsek, örneğin İspanya en büyük rakiplerimizden biri. %12'ler, 13'ler seviyesinde, Portekiz'de keza aynı şeyler var. Türkiye neden yabancıya yeterince konut satamıyor ya da gayrimenkul satamıyor diye soracağız. Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Başkanı Ömer Faruk Akbal şu anda telefon hattımızda. Ömer Faruk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Skype'la yapalım dedik ama olmadı maalesef, herhalde bulunduğunuz yer itibariyle olamadı.
Maalesef yetişemedim.
Ama olsun, biz telefonla da elimizden gelen gayreti gösterip bu yayını yaparız. Yaklaşık 10 dakika vaktimiz var. Bize bir tabloyu anlatmanızı rica ediyorum. Ne durumdayız? Yıllar itibariyle yabancıya satışta bir arpa boyu yol geldik belki ama çok daha iyi noktaya gelebilirdik. Yani rakiplerimizle kıyaslayarak bize bir panorama çizmenizi rica ediyorum.
Memnuniyetle. Şöyle ifade edeyim. Öncelikle Türkiye'de son yıllarda ciddi bir yabancıların gayrimenkule ilgisi olduğunu biliyoruz. Rakamlar da aydan aya açıldıkça da bu yükseliş trendini görüyorduk. Tabii bu yabancılar sadece Türkiye'ye mi geliyorlar? Hayır. Dünyada yaklaşık 400 milyar doların üzerinde gayrimenkul yatırımı yoluyla sermayenin dolaşımda olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani bazen kendi aramızda da arkadaşlarımızla konuşurken bunun bir yeni nesil bir kavimler göçü olduğunu da ifade etsek aslında çok da yanlış konuşmuş olmayız. Tabii bunu tetikleyen bir takım unsurlar oldu. Pandemi gibi, dijital teknolojilerin çok hızla hayatımıza girmesi, insanların uzaktan çalışabilmesi, digital nomad dediğimiz, yani dijital göçebe insanların da artık yaşadıkları yerden çok uzak mesafelerde işlerini yürütebilmeleri gibi imkanlar insanları hem çalışabilecekleri hem de çok rahat ikliminden, doğasından, insanından istifade edebilecekleri yeni coğrafyalarda yaşama imkanı sağladığını görüyoruz. Şimdi Türkiye bulunduğu konjektür, coğrafya, sağladığı imkanlar itibariyle insanlara ciddi bir cazibe oluşturdu. Bundan dolayı da son yıllarda bir dönem Arap coğrafyasının yoğunluğu vardı ama zamanla İranlılar, Ruslar, Çinliler, Avrupalılar, Amerikalılar artık Türkiye'ye gelen yabancılarda ciddi bir çeşitlenme olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi Türkiye'deki tablo bu. Dünyada ne oluyor? Dünyada az önce ifade ettim. 400 milyar doların üzerinde bir para dolaşımda. Bundan en büyük payı Amerika alıyor.
Evet.
Bu rakamlar da belli yıllarda 100 milyar doların üzerine çıkıyor. Yani dünyada uluslararası gayrimenkul yatırımcısının en çok tercih ettiği ülke Amerika. Tabii bunu da belli cazibe noktalarından dolayı elde ettiğini biliyoruz. İkincisi İngiltere. Üçüncüsü İspanya, Avrupa'nın çeşitli işte Fransa gibi, Almanya gibi, Portekiz gibi ülkeler ön plana çıkıyor. Türkiye küresel rekabette ben de varım diyor ama toplam satışlardaki payı hala %5'i aşabilmiş değil. Yani aslında son zamanlarda kamuoyunda çokça konuşulan yabancılara gayrimenkul satışı konusu ne yazık ki çok yanlış algıyla yanlış ifadelere sebebiyet veriyor. Çünkü biz en basitinden düzensiz göçmenle yabancı yatırımcıyı birbirine karıştırır gibi yorum yapmaya başladık.
Aynen, evet.
Peki yabancı yatırımcı kötü bir şeyse dünyanın en büyük ekonomisi niye daha fazla yabancı yatırım çekmek için mücadele ediyor? Amerika'dan bahsediyorum. Veya İngiltere yabancı satışların %10'un üzerinde olduğu, %20'lere yaklaştığı dönemler olmuş. Neden daha fazla gelmesi için hala mücadele ediyor? Veya İspanya toplam yabancının payının satışlarında %11'i aşmış olan İspanya neden daha fazla halen almaya çalışıyor? Veya Kanada %10'ları geçmiş vaziyette. Çünkü az önce siz yayına bağlanmadan önce çok güzel ifade ettiniz. Bu insanlar o ülkeye gelip yatırım yapıyorlar ve sonrasında dediğiniz gibi sırtına daireyi alıp gidemiyorlar.
Tabii.
O yaptığı yatırım o ülkede kalıyor. O inşaat sektörüne finansal bir katkı sağlıyor. İnşaat sektörünün bankalar üzerindeki finansal yükünü hafifletiyor. Çünkü o yabancı yatırımlar finans yükünü taşımış oluyor. Öte taraftan o insanlar gayrimenkul aldıktan sonra normalde turizmin yıl içerisinde o ülkede geçirdiği gün sayısı belli, bir turist ortalama 7-8 gün vakit geçiriyor bir ülkede. Ama gayrimenkul aldığında geçtiğimiz yıllarda yaptığımız bir araştırmada o insanların en az 2,5 ay o ülkede vakit geçirdiklerini gördük.
Tabii.
Yani gayrimenkul aldıklarında o ülkede daha fazla vakit geçirmeye başlıyorlar. Bu da daha fazla harcama anlamına geliyor. Fakat gelmek istediğim nokta şu ki son aydaki verilere baktığımızda yabancı satışlar Temmuz ayında ne yazık ki çok ciddi bir düşüş gösterdi. Neden diye zaman zaman bu soru yöneltiliyor. Ne yazık ki biz çok ciddi bir hata yaptık. Düzensiz göçmenle yabancı yatırımcı hususlarını birbirine karıştırdık.
Doğru.
Mültecilere yönelik olan politikayı yanlış yorumladık. Yetmedi, her gördüğümüz yabancıyı biz belki düzensiz göçmen zannettik. Ve zannetmeyelim ki bu yabancılar kendi aralarında konuşmuyorlar. Dijital platformlarda, bloglarda, sosyal medyada Türkiye'de yabancı düşmanlığının arttığına dair ifadelerin yer aldığını görüyoruz.
Tabii, elbette.
Ve bu insanlar neden Türkiye'de yatırım yapayım artık? Eğer ben istenilmeyen bir vatandaş olacak isem orada zaten bu insanlar neden Türkiye'ye geliyorlardı? Misafirperverliğiyle. Amerika'da İslamofobiye maruz kalıyordu. Avrupa'da faşizme maruz kalıyordu. Kendi ülkesi istikrarsızlığa maruz kalıyordu. Ve Türkiye'ye her anlamda güvenilir bir liman olarak geliyordu. Ve en önemlisi bizim vatandaşımız kucak açıyordu. Hangi yatırımcıdan bahsediyoruz? Ortalama 220 bin dolar bir gayrimenkul için yatırım yapan bir yatırımcıdan bahsediyoruz. Yani TL'ye vurduğumuzda 4 milyona yakın bir ürün başı yatırım yapıyor. İşte konut fiyatlarını yabancılar arttırdığı zaman şöyle mi böyle mi? Çok ne yazık ki yanlış bilgilerle kamuoyuna yanlış algılar oluşturuldu. Ben size birkaç veri paylaşmak istiyorum. Ali Bey, vaktimiz müsaitse.
Lütfen. Tabii var, vaktimiz var.
Merkez Bankası verileri açıklanıyor. 2021 yılı verilerini konuşacağım size. İstanbul'da konut fiyatları %63 artmış. Yani 2022 güncel veriler tabii ki çok daha fazla da sadece belli bir dönemi ifade etmesi için söylüyorum. 2021'de yabancı en çok gayrimenkulün satıldığı şehir olan İstanbul'da konut fiyatları %63 artmış. Antalya'da belli rakamlarda artmış. Sonra bir araştırma yaptık. Merkez Bankası verilerini detaylı inceledik. Dedik ki ya tamam, yabancıların yoğun olduğu şehirlerde fiyatlar bu şekilde artmış. Yabancıların hiç alım yapmadığı şehirlerde durum nasıl? Burdur'a baktık. Diyarbakır'a baktık. Adıyaman'a baktık. Ya Diyarbakır'da yabancı yatırımcı gayrimenkul mü alıyor? Yok denecek kadar az. Fakat artış oranlarına baktık. Burdur'da %69 konut fiyatları artmış Ali Bey.
Evet.
İstanbul'un üzerinde artmış.
Enteresan.
Yani bu şehirlere baktığımızda gördük ki yabancı bu işin günah keçisi olmuş. Neden arttı fiyatlar? Bir defa global bir enflasyonla karşı karşıyayız. Avrupa'da, Amerika'da bile konut fiyatları ve kiraları %50'nin üzerinde artış göstermiş birçok yerde.
Evet.
Diğer taraftan emtia kriziyle karşı karşıyayız. Bunun fiyatları arttırdığını biliyoruz. Arz sıkıntısı ne yazık ki yıllardır bütün sektör temsilcileri hakkını yemeyin ifade ettiler. Arz sıkıntısı var, arz sıkıntısı var diye. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda ekonomik ve siyasi konjektür de ne yazık ki bunu bu yönde yukarı yönlü ittiğinden dolayı Türkiye'de ciddi bir konut fiyat artışı oldu. Ama biz kalkıp bu konut fiyat artışının günah keçisi olarak yabancı yatırımcıları gösterdiğimiz an kendi ayağımıza sıkmaya başlıyoruz. Nitekim Temmuz ayındaki satışların düşük gelmesinin temel sebebi, burada altını çizerek ilk defa ifade ediyorum, Türkiye'de hortlayan yabancı düşmanlığıdır. Mültecilere yönelik eğer bir eleştiriniz varsa muhakkak insanlar siyasi partileriyle eleştirilerini iletiyorlardır. Düzensiz göçmenlerle ilgili bir konu varsa siyasi çerçevede mutlaka konuşulur. Ama lütfen, lütfen biz Yabancı yatırımcı hususunu bunlardan tamamen ayıralım ve bunlar olabildiğince sahip çıkalım ve daha davetkar bu insanları ülkemize çağıralım ki ekonomik anlamda 10 milyar doların üzerinde her yıl döviz girdisine sebep oluyor. Neredeyse turizmi yarısına ulaşmışız. Potansiyeli 20-30 milyar dolar. Biz bunları hayal ederken ne yazık ki şu an yabancılara yönelik ortaya çıkan korku algısından dolayı bu riskle artık karşı karşıyayız.
Evet. Peki 2 dakika vaktimiz var. Orada da şu vatandaşlık meselesini anlatmanızı rica ediyorum. Yani doğru bir zemin üzerinden mi gidiyoruz yoksa yanlış bir şey mi yapıyoruz? İşte 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkardık ve yabancının konut alma iştahını canlandırabileceğimizi düşündük. Çünkü canlandığını varsaydığımız için 400 bin dolara çıkardık. Acaba doğru zemin üzerinde mi gidiyoruz yoksa başka bir şey mi yapılması lazım? 2-2,5 dakikada anlatabilirseniz sevinirim.
Ali Bey, şöyle bir araştırma yaptık. Yabancı yatırımcıların gayrimenkul aldıklarında ne kadarını vatandaşlık maksadıyla aldığına baktık. Toplam 485 tane yabancı yatırımcıyla 28 farklı ülke, pardon 44 farklı ülkeden 7 farklı dilde bir araştırma yaptık.
Evet.
Dedi ki siz gayrimenkul almışsınız son 5 sene, son 3 senede. Peki siz bu gayrimenkulü hangi amaçla aldınız? Vatandaşlık için mi? Oturmak için mi? Yatırım için mi? Bunların %27'si vatandaşlık için aldığını bahsetmiş. %40'a yakını yatırım için ve geriye kalan yaklaşık %30'u da emeklilik ve tatil amaçlı kullanmak için bahsediyor. Yani bizim bahsettiğimiz vatandaşlık hususunda gelen yatırımların toplamdaki payı %25 neredeyse. 4'te 1. Ama sanki her yabancı yatırımcı vatandaşlık için gayrimenkul alıyormuş gibi bir algı da ne yazık ki oluştu. Ve bunun üzerinden de ne yazık ki rakam 250 bin dolar, 400 bin dolar olması çok bir şey ifade etmiyor. Yani 4'te 1'den bahsediyoruz. Bu 1 milyon dolar, 3 milyon dolar da değil. Konumuz bu değil. İnsanlar Türkiye'ye güvenli bir liman olarak bakıyorlar. Şu an bir eksiğimiz var. O da uzun soluklu bir ikamet programımız yok. Yani insanlar bugün Avrupa'dan, işte İspanya'dan, Yunanistan'dan belli yatırımlarla 5 yıllık oturum alabiliyorlar.
Evet.
Güvenli bir liman olarak görmek için. Türkiye'de böyle bir ikamet programı yok. Ama biz yetkililerle görüştüğümüzde Türkiye için böyle bir ikamet programının çok önemli olduğunu, daha fazla yatırımcı çekeceğini ifade ettiğimizde ne yazık ki konum önümüze ne geliyor biliyor musunuz? Bu kamuoyunda konuşulan, siyasilerin konuştuğu, işte mültecilerle yabancı yatırımcıların tek çuvala koyularak aynı şekilde değerlendirilmesinin getirdiği yanlış algı çıkıyor karşımıza.
Evet. Doğru. Aynen. Peki, umarız bu yanlış algıyı ya da bu yanılsamayı kırarız bir süre sonra. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi sizin o tespitiniz son derece yerinde. Diyorsunuz ki yabancılar kendi aralarında konuşuyorlar tabii. Ya WhatsApp gruplarında, WeChat gruplarında, Facebook gruplarında konuşuyorlar. Türkiye'de bir yabancı düşmanlığı var, dolayısıyla Türkiye'den almayın diye birbirlerini ikna ediyorlar. Bu da pazarı giderek geriletiyor. Umarız ileride çok daha değişik bir süreç ortaya çıkar.
Ne yazık ki.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Ömer Faruk Akbal'la konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Başkanı.